Vani'nin Vazosu. Van kedisi Vani anneler günü yaklaştığı için çok heyecanlıymış. Günlerce annesine nasıl bir hediye alması gerektiğini düşünmüş. Annesine çok güzel bir hediye almak istiyormuş. Ama bir türlü karar veremiyormuş. Annesi için kahve fincanı almayı düşünmüş. Mutfağa koşmuş, bir sürü kahve fincanı olduğunu görünce vazgeçmiş. Çok güzel bir fular alayım demiş. Annesine dolabından rengarenk fularlar olduğunu hatırlayınca ondan da vazgeçmiş. Hediye almak ne zor iş diye sızlanarak babasının yanına gitmiş ve ondan yardım istemiş. Babası Vani'ye hediye almak zorunda olmadığını, hediyesinin kendisinin hazırlayabileceğini söylemiş. Vani koşarak çatı katına çıkıp yapacağı hediye için renkli karton ararken gözüne bir vazo takılmış. Vani'nin aklına harika bir fikir gelmiş. Hemen çatıdan inmiş, evden çıkıp orman yoluna girmiş. Değişik bir çiçek aramaya başlamış. İlerleyince büyük çınar ağacının çevresinde sıralanmış gelincikleri görmüş. Mutlulukla gözleri parlayarak tüm gelincikleri toplamış. Vani ormandaki en güzel çiçekleri topladığı için sevinçten havalara uçuyormuş. Topla, hoplaya zıplaya eve dönmüş. Vazoyu alıp gelincikleri içine koymuş ve su doldurmuş. Vani gelinciklerle dolu vazoyu annesine vermiş. Annesi daha önce hiç böyle güzel bir hediye almadığını söylemiş ve ona teşekkür etmiş. Vani ve annesi birbirlerine sımsıkı sarılmışlar.